Lina'nın pusulası kuzeye, soğuk, durgun bir gölün kenarına dönmüştü. Gökyüzü gölde yansıyordu. Lina gölün kenarına diz çöktü. "Mavi, neredesin? Gökyüzü seni özledi," diye seslendi. Sessizliğin ardından gölün derinliklerinden bir ses geldi. "Mavi burada ama kırgın." Ses devam etti. "İnsanlar gökyüzüne bakmayı unuttu." Lina'nın yüzü üzüntüyle doldu. Lina kararlılıkla konuştu. "Ama ben bakıyorum. Her sabah seni izliyorum." Lina söz verdi. "Eğer geri dönersen herkes yeniden hatırlayacak seni." Umutla suya baktı. Birdenbire su kabarcıkları havaya yükseldi ve göl parlamaya başladı. Mavi şişe nazikçe suyun yüzeyine süzüldü. Doğrudan Lina'nın önüne geldi. Lina'nın kalbi sevinçle doldu. Mavi şişenin ışığı gölün üzerinde dans ediyordu. Şimdi mavi şişe geri döndüğüne göre herkes gökyüzünün güzelliğini yeniden hatırlayacaktı.